Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, sette olan yepyeni fotoğraflardan, yeni bölümden olan yepyeni karelerden, özel paylaşımlardan kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.